Aynen öyle.
Tatlıya pasımı atıyorum.
Lütfen.
Hemen seyircilerimiz bir malzeme listesini görsün. Güzel böyle bir incir topları yapacağız.
Aynen.
Gene böyle sağlıklı, güzel, keyifli bir lezzet. Önce malzeme listesi.
Vegan incir topları için malzemeler: on beş adet incir, on beş adet ceviz, beş tatlı kaşığı kakao, üç yemek kaşığı yulaf ezmesi, yüz elli mililitre filtre kahve ve bir yemek kaşığı Hindistan cevizi.
Efendim günün tatlısına geçtik. Son tarif. Ancak biz terettürümüzü bitirdik. Şefim buna e, limon suyunu tayini de ekleye ekleye kıya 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 bir kıvama getirdi. Dolayısıyla aşağı yukarı son geldiği kıvam bu.
Aynen öyle.
Ne kadar kıyarsak o kadar iyi.
O kadar güzel.
Bunu şu an kenara kaldırıyorum. Hakan abi çok emeğimiz var.
Önümde dursun.
Senin önünde dursun.
Çok emeğimiz var.
Sen ona çok iyi bak.
Güvenlikte koruyorum ben.
Sunumda onu soframa koyacağım. Şimdi de incir topları yapacağız.
Aynen öyle. İncir, e, ceviz, burada demlenmiş bir filtre kahve, yulaf, içerisinde birazcık kakao ve dışına da Hindistan cevizi koyacağız.
Çok güzel bir tarif.
Çok güzel bir tarif. Biz incirleri farkındaysan kuru incir kullanıyoruz. Kuru incirleri yumuşattık.
Nasıl yumuşattık onu da söyleyelim.
Sıcak suda, yani daha doğrusu kaynara yakın sıcak suda, ılı, ılıktan birazcık daha sıcak suda e, yaklaşık bir on dakika boyunca bekletiyoruz.
Ne kadar bekliyor? Hmm. Hı hı. Tamam.
Beklettikten sonra bu incirleri
Gene kıyıyoruz.
Gene kıyıyoruz.
Bugün kıymak üstüne.
Şefler değil bıçaklar çalışıyor gibi değil mi bugün?
<laughs> ama yani tek enstrümanımız bu. Başka bir enstrümanımız yok ki bizim.
Evet. Peki bir şey diyeceğim. Bu inciri biraz hem yumuşatmak amaç hem de o bir karalığı vardır ya, onu atıyor mu gene suda?
Tabii tabii.
Çıkıyor mu öyle bir kara su?
Yani çok büyük bir kara su çıkmayacak. Tamam mı?
Hmm. Çünkü incir girdiği tatlıyı biraz koyulaştırıyor sanki, karartıyor.
Bu zaten ko- koyu bir tatlı olacak. Tabii.
Hmm, tamam.
İçerisinde zaten filtre kahve var, kakao var. Ee, dışında biz onun rengini Hindistan ceviziyle birlikte alıyor olacağız.
Ha, içi koyu, dışı açık renk olacak galiba.
Aynen. Farkındaysanız hiç şeker kullanmadan çok güzel bir tarif yapacağız.
Güzel, evet.
Bugün Hakan abinin şerefine sağlıklı, güzel, lezzetli tarifler yaptık.
Sen nasıl tatlı seversin? Şerbetli falan mı?
Ben sütlü tatlı severim.
Ha, genelde sütlü tatlı, tatlı seviyor herkes.
Ee, şerbetli de sadece onun içinde de süt olduğu için sütlü Nuriye'yi severim mesela.
Hmm.
Ay sütlü Nuriye de kim sevmez.
Evet.
Bu arada lafınızı bölmeyeyim, bir fırına bakayım mı ben?
Bak tabii.
Pişiyor, onu arada bir kontrol etmek lazım. Daha düşük derecede ya.
Tabii ki.
Bence güzel. Üstü falan iyice bir kızarmış.
Tabii tabii. Çok güzel oldu.
Şefim su normal su mu, soğuk, sıcak falan, ılık su?
Ilık su. Ilık su ekledik.
Ha.
Hemen hatırlatıyorum.
Hakan abi püf noktaları.
Çorbamız da hazır. Bunu blenderdan zaten geçirdik. Onun üstündeki minik tanecikleri de hazır. Bu minik arkadaşlar kavuşmayı bekliyor sunumda. Her şeyimiz hazır.
Bu arada onu normal blenderdan geçirdik, böyle duruyor değil mi? Onu ayrıca yağlamak mağlamak gibi bir şey yapmayacağız çorbaya
Duruyor. Yok.
Hiçbir şey yapmayacağız.
geçer.
Zaten e, sebzelerimizin yağı var ya minik kavurduğumuz.
Terbiyelemek falan da yok. Evet.
Hiçbir şey yapmayacağız. İstersek üzerine e, görseli güzel olsun diye yeşil bir yağ yapabiliriz.
Yeşil bir yağ.
Ha, yakmak isteyen ya da pul biber ya da ne.
Ha.
Türev nerede oturuyorsun?
<laughs> Konum atayım istersen. <laughs>
<laughs> Hayır, hani komşu olursak belki karnımız doyar bedavaya.
Evet değil mi? Kapımız çalır falan filan. Hani evde yemek varsa vallahi sizdekinden artanı yeriz diye.
Yedirmeyi de seviyor ya.
Ne zaman isterseniz ama ben genelde eve iş götürmüyorum abi.
Evde yenge mi yapıyor?
Ha.
Ee, biz genel olarak ya şöyle, eşim de eve iş getirmiyor.
Yenge de yapmıyor ki. Siz aç mısınız evde?
Ee,
Siz ne yiyorsunuz pardon?
Eşinizin mesleği ne?
balerin benim eşim. O yüzden
Ha.
O zaten böyle mi geziyor
o da eve iş getirmiyor. Hatta
O zaman evde sen dans ediyorsun,
muhtemelen?
<laughs> aynen.
yengem yemek yapıyor.
Hatta e, o da e, İTÜ mezunu. Türk Halk Dansları mezunu.
Aa, aa, o zaman kesin yaşı tutmaz ama bizimki büyüktür
Kesin
Tanışıyor musunuzdur?
seninkinden. Yani Çiğdem'le.
Benim akrabamı çalamazsın.
bir dakika.
O benim.
O da o da kız tarafından akraba çıkacak, söyleyeyim.
Sen sen cevizlerini kes.
<laughs> Bir dakika ya. Ben şurada Hakan abimle birlikte <laughs> Ay bak, senden çok iyi kaynana olur.
Şimdi elimi de belime koydum hemen.
Vallahi.
İnanılmaz kaynana olur.
Gerçekten. Kaynana olur mu benden ya?
İki tane, iki tane ya, ya şöyle söyleyeyim, bence erkek çocuğun annesi ister istemez oğluyla yaşadığı o büyük aşk dolayısıyla bence çocuklarıyla yaşadığı, özellikle erkek çocuklarıyla çok kolay kolay kız beğeneceklerini zannetmiyorum yani.
Evet.
Eşim de sanırım iddialı bir kaynana olacak düşüncesindeyim yani.
Olabilir. Bir ruhumuz da var sanki.
Var var.
Efendim orada cevizleri de kıyıyoruz.
Aynen öyle.
İncirleri kıydık.
<laughs>
Kıyıyoruz abi.
Bugün bütün olayımız kıymak üstüne zaten.
Kıymak üstüne.
Ama zaten bunun tek işlemi o. Sonra bunları birleştireceğiz.
Birleştireceğiz. O kadar çok kolay.
Tek olay bu.
Aslında çok kolay. Bütün tarifler çok kolay. Ama
Sana göre kolay tabii.
Sana kolay.
<laughs>
<laughs> Sana kolay.
ama Hakan abi şöyle düşün. Ee, sana da bir rol geldiği zaman sen o role baktığın zaman aa tamam evet bunu böyle yapıp bunu böyle yapıp sonra keşfetme sürecini aslında.
Ya tabii ki. Tabii bunu da yirmi senede öğreniyorsun tabii ki. Öyle hemen olmuyor yani.
<laughs>
Kilometre efendim.
Tabii tabii.
Aynen.
Gene geldik kilometreye.
Tabii. Yine geldi kilometre.
Burada şefim cevizin fazla olması, incirin fazla olması öyle bir denge var mı?
Bence dengeli olması tabii ki daha güzel olur.
Şimdi adı incir ya tatlının. Orada cevizi daha ön plana geçirmeyelim mi?
Ama ben ceviz seviyorum.
Biz de seviyoruz.
Ha, sen seviyorsun. Peki ceviz yerine başka bir şey kullanılabilir mi?
Fındık kullanalım.
Fındık tabii.
Yakışır mı?
Tabii bak. Hemen Kara, Karadeniz adam nasıl kendini belli etti.
Fındık. Badem badem olur mu?
Karadeniz adamı hemen kendime eleti.
Badem de olur. Çok güzel olur.
Badem de olur tabii.
Kuru yemişlere alerjisi olan arkadaşlarım var. Onlar için hayat zor gerçekten.
Allah Allah.
Evet.
Bademi olan var. Çok zor. Fıstığı olan var.
Ay Allah göstermesin.
Zor.
Ki bu alerji işi belli bir yaştan sonra falan çıkıyor saçma sapan.
Allah'a şükür hiçbir şey. Hem de.
Tabii otuz yaşında alerjisi olduğunu öğreniyor bademe mesela düşün.
Çok kötüymüş o.
Çok zor hakikaten.
Çok zormuş.
Büyük eziyet ya.
Aynen.
Mahrum kalmak zor. Onları hemen ben alayım şefim elimin altından.
Tamam.
Şimdi
Evet.
Hepsini alacağız.
buraya koyacağız.
Buraya koyacağız.
Burada biraz incirin o macunsu yapısı da tutuculuk sağlayacak değil mi?
Aynen öyle. Şekeri ve macun.
Ha, o top olmasını sağlayacak belki de, değil mi?
Aynen öyle. Şimdi burada karıştıracağız. Burada karıştırdıktan sonra da mutfak robotuyla çekeceğiz.
Tamam. Biz de o sırada diğer yemeklerimizin hemen servisine başlarız.
Hmm.
Mutfağımızı temizleriz.
Aynen. Şöyle bir elimi temizleyeyim.
Yulaf neden koyuyoruz?
Yulaf da tutuyor herhalde.
Tutuyor mu? Tokluk versin diye mi?
Değil mi?
Hemen geldim.
Herhalde var bir tutuculuğu.
Yulaf da hem tutacak hem de e, bunun lezzetini arttıracak.
Yulaf normalde tek başına lezzetsiz bir şey.
Lezzetsiz bir şey ama e, normalde şimdi siz inciri çok fazla incir yerseniz de çok tatlı olacak.
Evet. Onun bir...
Çok bayar. Şeker oranı biraz yüksek tabii incirin.
Aynen.
Ha.
Dengeleyecek.
Yulafın tatsızlığı orada denge. Bu iş denge işi.
Yani ekmeğin arasına incir koymuşsun gibi bir duygu yani.
Aynen öyle.
Gibi. Hoş bir şey değil tabii anlattığın ama ben anladım seni.
<laughs> Şöyle.
Ekmeğin arasına çilek, çiçek, çilek yiyip koyanı duydum.
Gerçekten mi?
Tabii bir konuğumuz anlatmış. Onun bir tanıdığı. Bu da değişikmiş.
Çok iyiymiş. Değişikmiş.
Şimdi kakao koyduk.
Şimdi e, kakao koyduk.
Peki neden bu filtre kahve?
Heh.
E, çünkü şu an biz bunu mutfak robotundan çekmeye çalışsak çekmez.
Hmm.
Çekemeyiz.
Evet, çekemeyiz, takılır kalır.
Takılır kalır. Bir sıvıya ihtiyacımız
Sıvı koymamız lazım.
Bir sıvıya
var.
Bu sıvı neden kahve?
ihtiyacımız var. Çünkü şurada, buradaki lezzet dengesini sağlamaya çalışıyoruz. Çay koysaydık bu lezzet dengesini sağlayamıyor
Olmaz tabii.
Süt benim aklıma geliyor.
olacaktık. Süt olabilirdi.
Olabilir mi?
Süt olabilir, evet.
Ama bugün hani genel olarak vegan tarifler yapmaya çalıştık ya,
Hmm.
Hmm.
süt ve süt ürünleri de kullanmadık.
Belki şöyle yulaf sütü, ceviz sütü tercih edenler.
Evet.
Badem
Badem sütü.
Evet.
koyarsanız ceviz yerine badem sütü. Bunlar hep aklıma geliyor şu an ama tercih edenler varsa evde birkaç tarif böyle
Aynen öyle.
Evet, olabilir.
deneyebilirler.
Şimdi şöyle bir karıştırdık.
Hmm.
Kahve ve kakaonun ilişkisi de güzel olabilir aslında.
Kıvamı inanılmaz.
Evet.
Bu fırına girmiyor değil mi? Bu böyle yenecek.
Bu hiç fırına girmeyecek.
Aa, pişmiyor hiçbir şey.
Burada Hindistan... Tabii tabii. Şimdi hemen bunu mutfak robotundan çekeceğiz. Sonra top haline getireceğiz. Hindistan cevizini bulayacağız.
O zaten sunum işlemi.
Afiyetle yiyeceğiz.
O zaman hem fırındaki yemeğimizi bir alalım. Hem mutfağımızı toparlayalım. Çünkü bütün yemeklerimiz oldu. Hem de şunu bir robottan geçirelim. Az sonra bütün yemeklerimizle buradayız. Efendim tatlımızı robottan geçirdik. Gördüğünüz gibi şöyle bir kıvam aldı.
Doğru.
Olayımız budur.
Aynen öyle.
Şimdi bunu en son artık sunumuna geçiyoruz.
Hemen buradan eldiven alıyorum.
Hı hı. Bu zeytinyağı mı?
Zeytinyağı.
Ha.
Elimize yapışmasın diye zeytinyağıyla yapacağız.
Lezzetini bozmuyor mu?
Hiç lezzetini bozmayacak çünkü çok az zeytinyağı kullanacağız.
Değil mi? Ha, o kadar.
Sadece e, aynen elimize yapışmasın diye.
Tutuculuk yapışmasın diye. Tamam.
E, hatta birazcık bunu e, buzdolabında bekletirsek daha iyi toparlayacaktır.
Kendine gelir.
Kendine gelecektir.
Hmm, değil mi?
Aynen. Biz şu an hemen yapalım diye.
Ha, o kadarcık yapıyorsun.
O kadar o kadar. Sadece hayır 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 elimize yapışmasın diye.
Böyle içine falan karıştırmayacağız. Tamam. Şöyle alayım, kameralarda rahat çeksin.
Tamam. Sonra şöyle.
Büyüklüğü ortalama o yediğimiz o bir lokmalık atıştırmalık toplar
Aynen öyle.
Evet.
gibi galiba.
Şöyle yaptık.
Ya mesela bunun imalatını şimdi öğrenip eve gidip bunu denersin, yaparsın, tam olur. Bu noktaya getirirsin. Bu noktadan sonrasında ustalık istiyor ya. Burada çuvallarsın.
Evet, şu değil mi? Hop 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 hop.
Sonra misafire de kaşıkla <laughs> sunum yaparsın değil mi?
Kaşıkla sunum değişik olabilir.
Buyurun efendim.
Ha, şeye sonra mı buluyorsun Hindistan cevizli?
Sonra üstüne
Hindistan cevizini de üstüne yaparız.
Ha, üstüne yapacağız.
Güzel olmaz mı?
Olur.
olur.
İstersen bu...
Şu an bak kahve kokusu geldi.
Evet.
Ee, değil mi?
Tabii. Kahve var, kakao var.
Her şey kokuyor. Kakao kokusu var. Evet, güzel oldu.
İncirin lezzeti var.
Hemen bir hatırlatalım. İncir koyduk ama incirleri biraz sıcak suda şöyle bir beklettik.
Doğru.
Ondan sonra cevizleri de böyle güzelce kıydık. Kakao, ee, filtre kahve demlenmiş.
Filtre kahve.
Başka?
Yulaf.
Yulaf koyduk.
Yulaf vardı, evet.
Onların hepsini bir robottan geçirdik. Şimdi hafif zeytinyağını batırıp sadece yapışmasını diye kullanıyoruz. En sonunda Hindistan cevizini ekleyeceğiz.
Aynen öyle.
Değişik bir tarif oldu.
Yapımı kolay, sağlıklı,
Bu sıralar bu tip tarifler çok var.
çok.
Sosyal medyada da çok geziyor.
Evet.
İşte sağlıklı toplar, atıştırmalık toplar, işte tatlı krizini bastıracak ekstra şekersiz tarifler.
Çünkü tatlıya dayanamıyoruz çünkü.
E, seviyoruz tatlı millet olarak.
Seviyoruz yani. Bir de bize küçüklüğümüzden beri hani çorba, etli yemek, pilav, tatlı, meyve diye böyle bir aile menüsü vardı yani.
Tabii değil mi? Gider. Sonsuz. Aynen.
Tatlı yemedim mi sanki menü eksik gibi kalıyordu yani.
Evet ya.
Ne aslında yanlış bir genetik.
Akşamları hep meyve soyarlar ya televizyon karşısında.
Evet.
Bugün fark ettiyseniz iftarda kalorisi düşük yiyecekler yapmaya çalıştık.
Evet.
Evet, etsiz olanlar biraz daha düşüktü bugünkü menüde.
Aynen. Çünkü e, genel olarak iftarda saatler boyu aç kalıyoruz ve işte sahurdan akşama kadar yemek yemiyoruz. E, bir anda bir çok yüksek bir kalori
Yüklenmek tehlikeli.
Tabii.
tehlike yaratabiliyor.
Evet.
Evet, bugün aslında böyle daha sağlıklı bir iftar menüsü oldu.
Aynen.
Ramazan'dan sonra da gene kullanabileceğiniz tabii ki tarifler.
Aynen öyle. Şöyle.
Mesela bu tarifi de benim diyetisyenim sever bence.
<laughs> Bütün diyetisyenler <laughs>
Evet.
Bütün diyetisyenler bu tip tarifleri seviyor.
bence sever. Şöyle dört tane top yaptık.
Tamam, gerisini sonra devam edebiliriz.
Şunları arkaya aldım. Gerisini devam ederiz.
Bayağı şu an çikolatalı bir şey gibi duruyor değil mi?
Evet öyle duruyor.
Sanki eritmişiz gibi.
Görüntüsü öyle.
Şöyle.
Baksana hele bir de üzerine kar taneleri.
Bunları e, çocuklarınıza da yapıp yedirebilirsiniz.
Kar taneleri öyle.
Ne ala.
Sağlıklı bir tatlı yemiş olurlar.
Sağlıklı atıştırma bir tatlılık. Benimkiler çakar bunda hiç çikolata yok diye de yersen durumu değil mi?
<laughs> Bir, bir deneyelim.
Bir deneriz.
<laughs> Belki de.